Merhabalar. Bugün size kitap alışverişimi göstereceğim. Hem de kitap fuarı alışverişi. Onun dışında da son birkaç günde aldığım, yani son birkaç günde gelen kargolarım var. Onları da tabii ki çoktan açtım. Aldığımda mutluluktan ve heyecandan gözlerimin dolduğu bir kitap göstereceğim size. Agatha Christie Beş Küçük Domuz. Peki neden ben buna bu kadar duygulandım? Çünkü şöyle oldu. Ben Beş Küçük Domuz'u çizgi roman şeklinde okumuştum zaten. Ama roman şeklinde okumamıştım. Ve kitap fuarının kenarında sahaflar vardı. Orada bakarken bunu gördüm. Dedim ki aa bende hani kitap yok. Beş Küçük Domuz yok. Sadece çizgi roman hali var. Ve ben eski baskıları çok severim. Bu eski kitap kokusu dünyanın en güzel kokusu falan olabilir. Sonra ben bunu dedim ki ben bunu alıyorum. Hani işte fiyat falan öğreniyorum. seksen lira okey, bir problem yok. Ve satan kişi böyle bir baktı. İlk basımmış. İlk basım Agatha Christie ve o kadar ucuza aldım ki hani nasıl mümkün olabilir böyle bir şey? Çok mutluyum. Tabii ki tek Agatha Christie'miz bu değil. Örümcek Ağı. Hani okumadım. Çok fazla Agatha Christie romanı okudum. on tane falan muhtemelen, çok fazla dediğim yani. Kadının elli tane romanı var. Ama bu yoktu. Neden olmasın? Bitti mi? Bitmedi. Bir tane daha var. Ölüm Büyüsü. O kadar güzeller ki. Ya baskılarına bayılıyorum. Tabii ki ilk basım kadar olamaz ama. Şimdi biraz karışık gidiyoruz. Çünkü benim bu video ikinci çekişim. İlk çekişimde bir mikrofon sıkıntısı yaşandığı için tekrar çekiyorum. Anadolu uygarlıkları var. Ben Anadolu uygarlıkları olsun, mitoloji olsun, yani bu tür şeyleri çok seviyorum ki zaten bu yazarın bende iki kitabı daha var. Hatta biri burada bir yerdeydi. Bir diğeri bu mesela. Bunu da henüz okudum mu? Hayır, okumadım. Bu da Kayıp Uygarlıklar mesela. Bu daha çok ilgimi çekiyor ama bu da ilgimi çekiyor. Bir de mitolojinin el kitabı var. Onun kapağı da sarı. Onu okumuştum mesela. Ondan sonra da bunu aldım. Bu arada bunu aldım. Ama şundan nefret ediyorum. Hani bunu iz kalmadan nasıl çıkaracağıma dair en ufak bir fikrim yok. Hazır görmüşken ayraçlarımı göstereyim size. Şimdi öncelikle bir Küçük Prens. Diğer videolarıma birazcık baktıysanız zaten Küçük Prens takıntımı biliyorsunuzdur. Ama yine de hemen anlatıyorum. Ben gördüğüm tüm Küçük Prensli, işte ayraç olsun, poster olsun mesela. Bunu da fuardan aldım bu arada. Hatta yastığım falan hani burada yatağımda duruyor. Gördüğüm her Küçük Prens şeyini alıyorum. Baskılar olsun. İngilizce baskı var, Fransızca baskı var, Türkçe baskısından beş milyon tane işte özel basımlar falan. Bunu gördüm. Bundanım yoktu. Bunu da aldım. Sonra bu Kuromi'yi aldım. Ben Kuromi'ye bayılıyorum. Bir de şey çok hoşuma gitti mesela. Bunun burası çıkıntılı ama bunun değil ve burası da baskılı. O yüzden çok güzel. Bunu da en yakın arkadaşıma aldım. O da Sonic'i çok seviyor. O yüzden tatlı olacağını düşündüm. Şimdi az önce Küçük Prens demiştik değil mi? Kokulu Küçük Prens.
Şöyle oldu, bu kitap fuarının tam girişindeydi. Ve yanımda bir arkadaşımla gittim. O da böyle çok kitap okuyan biri değil. Ben biraz sürüklemiş oldum onu. Direkt girdim. Bunu elime aldım ve koklamaya <laughs> başladım. Şey var ya böyle Gilmore. Kitap kokuyor. Böyle.
The books. Are you seeing the books? Everything you would want to read is right here. Feel it. Feels good, right? Now smell it. Nothing, nothing smells like that.
I'm sorry, excuse me, did I just see you smell that book?
Evet. Tam olarak bu sahneden bahsediyordum. Bunu gördüm. Oradaki satıcı da bana garip garip baktı. Hani biz bunları koklamayacaksak niye kokulu yaptınız ki? Değil mi ama? Bir de ayracımız var. Ama ben bunu, muhtemelen bunu buradan çıkarmayacağım. Çünkü zaten bir sürü Küçük Prens ayracım var. Ve bu çok iki bin on hissettirdi. Hem kokulu olması hem ayracın burada olması. Yani mangaları gösterip hemen bir ortadan kaldırmak istiyorum. Ben Junji Ito çok seviyorum. beş mangasını falan okudum. Ama Ürperti'yi okumamıştım. Bunu tabii ki iki gün önce falan aldığım için bunları. Bunu okudum mesela. Çoktan okudum, bitti. Ay sonu yorumlarında görüşürüz yorumlarım için. Bu bir başyapıt seçkisi. Junji Ito'nun kendi seçtiği hikayeler. Hatta şöyle tatlı bir şey var. Her hikayenin sonunda yazarın açıklaması var. Yani bu fikir nereden geldi, nereden çıktı, neyden esinlendi? Onun hemen arkasında da ilk eskizi var. Çok rahatsız edici olabilir, çok göstermeyeceğim çünkü delikli melikli bir şeyler. İlk taslağımız var, eskizimiz var, hani ilk kurgu nasıl çıkmış falan. Her hikayenin sonunda onu da görürüz. Çok iyi, Junji Ito'ya bayılıyorum. Şimdi bir diğer mangamız Hanako-kun serisi ama ben ilk dördünü almıştım zaten, okudum. Sonuncusunu, hani dördüncüsünü çok hatırlamıyorum, baştan okuyacağım. Bu yılda beş, altı ve yediyi okudum. Şöyle birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı ve yedincisi. Benim şöyle bir geleneğim var. Ben bu mangayı hep fuarda alırım. Zaten ilkini de fuarda almıştım. O yüzden hani bu yıl üç sayısı çıkmış mesela bir yıl içinde ama almadım. Fuarı bekledim. Fuarda aldım. Daha uygun mu değil mi hiçbir fikrim yok. Bu sadece benim kendim oluşturduğum minik bir gelenek. Çok güzel duruyorlar yani. Renkleri de çok güzel. Mangalarımız bitti ama bir tane de grafik romanımız var. Sanırım grafik roman diye geçiyor. Bu emin değilim. Aç Hayalet. Tabii ki bunu da okudum. Hemen bitirdim. Yorumlarımı yine ay sonu videosunda söyleyeceğim. Burada çok girmek istemiyorum bu konuya. İçi çok güzel bu arada. Ama için çok güzel olduğuna bakmayın. Ben orada bunu gördüm. Dedim ki herkes tetiklenmiş okuyup yeme bozukluğuyla alakalı bu arada. Herkes okuyup tetiklenmiş. Neden ben tetiklemiyorum kendimi deyip aldım. Tetiklendim, ağladım <laughs> ve bıraktım. Hatta bunları ve Hanako-kun'u içeren bir manga maratonu yapıyorum.
Orada tepkilerimi falan da görebilirsiniz hepsine dair. Ne zaman yayında olur bilmiyorum. Muhtemelen bu video çok daha önce yayında olacak ama edit yetiştirebildiğim sürece onu da çabucak yüklemeye çalışacağım. Sezin Karameşe'den Yıldıza Dokunmak. Ben Sezin Karameşe'yi ilk videolarından beri falan takip ediyorum. Çok da severim kendisini, çok da izlerim. Ama hiçbir kitabını henüz okumamıştım. Bu da son zamanlar en son kitabı zaten. Ama hiçbir kitabı bu kadar hype almamıştı. O yüzden ben de aldım ki kapağı falan o kadar güzel ki. Sonra bunun adını okumak birazcık zor. Chibineko Mutfağı. Bu bana çok Hyunam-dong Kitabevi enerjisi veriyor. Zaten sanırım aynı yayın evindelerdi, yani yan yana duruyorlar diye hatırlıyorum. Ben böyle minik, tatlı, belki biraz felsefeye kayan, böyle kitabevi olsun, ne bileyim fırın olsun. Hani böyle şeyleri çok seviyorum. Burada da kalbe dokunan tadlar yazıyor. Bir gün. Ben bunun filmini izledim. Ve filmini izledikten iki yıl sonra falan kitabı olduğunu fark ettim. Ama tabii ki almayı hep erteliyordum. Ve sonunda aldım diye dizisi çıktı son zamanlarda ama onu izlemedim. Çünkü onu izlersem filmine ihanet edecekmişim gibi hissediyorum. O yüzden önce kitabını okumak istedim. Gerçekten o kadar güzeldi ki yani. Filminden bahsediyorum. Kitabını okumadım tabii ki. Ama bunun için de çok heyecanlıyım. Tüm kitaplar için çok heyecanlıyım. Zaten ben kitap fuarında tüm paramı bitirdim. Yani aylık tüm paramı bitirdim. Ve ayın bitmesine daha çok var. O yüzden bir noktada durmam gerekiyordu. Yani durmasam daha alırdım. Klasiklere almak istiyordum mesela. Klasiklerden daha çok alacağım var diye düşünüp onları sona bıraktım. Ama oraya gelene kadar benim param bitti. Kayıp Kitabevi. Ben kitaplarla ilgili kitaplara bayılıyorum. Kütüphaneyle mi ilgili, kitaplarla mı ilgili, kitapların hikayesi, insanların kitaplarla kurduğu bağlar mı? Bayılıyorum. Zaten yeni çıktı bu da. Bu da şu an çok popüler, çok konuşuluyor. Hani yorumları çok okumadım ama konuşulduğunun farkındayım. Yine konusu hakkında bir şey bilmiyorum ama sanırım Gece Yarısı Kütüphanesi gibi bir şey. Öyle olmayabilir, bilmiyorum. Ona benzer olduğunu düşünmekteyim. Şu anki vibe'ından dolayı. Ve kapağı falan da çok güzel. Hikayeni bulmak için ne kadar ileri gidebilirsin? Hmm. Bakalım ne kadar ileri gidebiliyorlar. Bir de ayracını göstereyim size. Ben bu şekildeki, yani en azından hani böyle dümdüz olmayan ayraçları çok severim. Bana çok yaratıcı geliyor. Bu da arkasına yazıyormuş. Hemen bakalım. Merhabalar tekrar ben. Şöyle bir problem yaşandı ben bu videoyu çekerken. Ben videonun yarısını yanlışlıkla silmişim. O yüzden farklı bir günden, farklı bir kıyafetle ve farklı bir zamandan size alışverişimi göstermeye devam ediyorum. En son Kayıp Kitabevi'nin ayracını okuyordum. Ama tabii ki onu da silmişim. O yüzden baştan okuyacağım. Kitapların çekici yanı bu. İki kapağın arasındaki hikayelerden ibaret değiller. Nereden geldiklerinin, kimlerin eline geçtiklerinde ayrı ayrı hikayeleri var. Bir kitap içeriğinin nakil aracı olmaktan çok öte bir şeydir. Kitaplarla ilgili kitaplar. Gerçekten. Ayrıca çok güzel kokuyor.
Hikaye bulmak için ne kadar ileri gidebilirsin? Bakalım onlar ne kadar ileri gidebiliyor. Şimdi ben kitap fuarına gitmeden iki gün önce falan internette bunu buldum. Peki bu ne? Sherlock Holmes bütün romanları. Ve çok ucuzdu. yüz yirmi yüz elli gibi bir civarı aldım ve hani hem ciltli hem çok fazla hem tüm eserler tek cilt özel basım. Bu gerçekten benim içimdeki çocuğu iyileştiriyor. Çünkü ben küçükken çok fazla Sherlock Holmes okurdum. Benim polisiye girişim zaten. Ve bu ilkokulda falan bize verdikleri kitaplar dışında okuduğum ilk kitap Sherlock Holmes kitaplarıydı. Ama bir problemimiz var. Ben bunu alırken şey diye düşündüm. Oha, Sherlock Holmes'un geçtiği tüm şeyler bunun içinde ama değilmiş. Dört tane romanı var Sherlock Holmes'un. Onun dışında hikayeler falan var. Hikayeler bunda yok. Sadece o dört roman var. Ama o kadar güzel ki. Hani böyle bir başucu kitabı şeklinde şuradaki rafımda duruyor. Ve ben açıp açıp okuyacağım. Henüz sıra gelmedi tabii ki. Ama sonra ikiz taçlar var. Ayrıca kapağı çok güzel. Kapak olayı da benim bir kitabı istememi çok sağlıyor mesela. Aa, bunu iki kişi yazmış. Bağlantılarını bilmiyorum. Ama bunu ikizler yazmış olsa mesela çok güzel olmaz mıydı? Bu bir jelatine kaplı olarak gelmişti. Ben tabii ki açtım bunu. Ama onlara bakalım şimdi. Karakter kartlarımız var. Üç tane mi? Bir tane daha olması lazımdı sanki. Tamam, üç taneymiş. Kim olduklarına dair en ufak fikrim yok. Bunlar sanırım bir kraliyet ailesi ve ikizlerden biri birbirinin yerine geçecek. Bir arkasını okuyalım bakalım. Evet, okudum. Şimdi size özetliyorum anladığım kadarıyla. Yanlış anlamış da olabilirim. Çok da güvenmeyin bu kısma. Şimdi bu ikizlerin ailesi katlediliyor bir krallıkta. Ve bunlar farklı yerlerde büyüyorlar. Biri sanırım sarayda büyüyor. Biri başka yerde büyüyor. Ve başka yerde büyüyen ikizimiz bir gün kardeşinin yerini alacağını biliyor zaten. Ve evet, oraya geliyor. İşte anlaşmalı evlilik yapması lazım. Ailede hayatta kalan tek kişi olduğu falan yazıyor. Bir görevler var. Birbirinden ayrı yerlerde büyütülmüş ikiz kardeşler var. Taç giyme günü falan yaklaşıyor. Bilmiyorum ama okumak için çok heyecanlıyım. Muhtemelen çok yakın zamanda okuyacağım bunu. Ama bir de ikisinin bakış açısından ayrı ayrı anlatılıyor sanırım. Sonra aranızdan biri aldım. Holly Jackson'ın kitabı. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberini okuduysanız biliyorsunuzdur bu yazarı. O yazarın yeni bir kitabı. Bu seri değil, bu tek kitaplık bir yine gerilim romanı. Mosai serisinin üçüncü kitabı bu. Ölümcül Tahtın Senfonisi. Ben ilk kitabı okudum. İlk kitap ortalamaydı ama ikinci kitaba bayılmıştım. Hani fuarı bekliyordum bunu almak için. Sonra gittim fiyatını sordum ve yine internetteki fiyatlar arasında yüz lira bir fark vardı. Ben de onu almadım. Oradan çıktım. Sonra düşündüm, dedim ki hani kargo falan bekleyene kadar gideyim alayım bari hazır gelmişken dedim ve gittim bunu aldım.
Sonra arkadaşım döndü bana dedi ki Özge sen onu internetten almadın mı az önce zaten. Kontrol ettim, gerçekten ben internetten almışım. Önce vazgeçtim. Gittim sonra fuardan aldım. Ama o aradaki sırada ben internetten zaten sipariş vermişim. Sonra pıtı pıtı gittim tekrar standa, dedim ki iade alıyor musunuz? Ben bunu internetten az önce almışım zaten. Tekrar buradan aldım. Onlar dedi ki iade almıyoruz ama değişim yapıyoruz. Ben de onun yerine Çarpık Aşk aldım. Çarpık Aşk benim okuma listemde yakın bir zamanda yoktu. İlk çıktığı zamanlar çok hype'lanmıştım. Ama sonra kötü yorumları falan da görünce dedim ki hani çok da gerek yok. Ama şu an filme veya diziye falan uyarlanacak. O yüzden hani okumak tatlı olur diye düşündüm. Bunu aldım. Babil var. Ya Babil'i ben baştan beri görüyordum ama konusu hakkında en ufak fikrim yoktu ve çok gözümü korkutuyordu. Hani dili falan çok ağırdır belki diye. Ve yazardan da hiçbir şey okumadım daha önce. Sonra fuara gitmeden önce yine alınacak kitaplar listemi hazırlıyorum. Konusunu okudum ve bayıldım. Bu bir Dark Academia hatırladığım kadarıyla. Ve Oxford falan işte böyle gizli topluluklar bir şeyler var. Zaten okuyan herkes çok beğenmişti. O yüzden aldım. Şimdi ayracına bakalım. Ben böyle farklı ayraçları çok seviyorum. Ayraç dediğin farklı olmalı. Hani okey, her kitaba özel ayraç yapamayız. Klasiklerde falan. Ama en azından bu tür kitaplarda veya işte romantik kitaplarda, fantastiklerde, gerilimlerde falan bu tür şeyler olmalı. Sonra Işıl Işık'ın Ona Kadar Say Körebe kitabı. İlk kitabı da Ona Kadar Say zaten sadece. Ve ben çok sevmiştim. Ben yine Reading Slump'tan çıkardı. Bir gün içinde falan bitirdim. Ama onu P D F olarak okumuştum. En azından ikinciyi alayım da elimdeyken okuyayım dedim. Sonra benim okumak için en heyecanlı olduğum kitap Ebedi Rekabet. Hani şu kapağın güzelliğine bakar mısınız? Sadece kapağa bakın. Evet. Tam olarak bundan bahsediyordum. Ben bu kitabı ilk çıktığında gördüm. Ve çevrilmesini bekleyemeyecektim. Hani okuyayım çabucak falan demiş. Ama tabii ona sıra gelene kadar bizim ülkemizde çevrildi ve ben ciltlisini almak zorundaydım. Çünkü İngilizce halinde de bu kapakla görüp ilgimi çekmişti. Gerçekten kapaklar benim kitaba bağlayan şey oluyor. Ve cildi o kadar güzel ki bakın şimdi. Ne tanrılar ne savaş aralarına hiçbir şey giremez. Peki. Sonra arka kapak. İki rakip, iki hikaye, iki kalp, tek kader. Peki. Ve iç cilt. Yani lütfen, lütfen bakın. Arkası da aynı şekilde. Sonra hani buranın güzelliği şaka olmalı. Gerçekten bu kocaman bir şaka olmalı. Mor benim zaten en sevdiğim renk. Ve Çok güzel. Bizim ana karakterlerimizin adı olduğunu tahmin ediyorum. Bunların burada sevgili Roman yazıyor. Burada da sevgili Iris yazıyor. Ya da Iris. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ama hani o kadar güzel ki kitaplığımda bu şekilde bile durabilir. Bu arada yan boyaması. Çok güzel. Kutulu seti orada yoktu. Ama onu da çok istiyorum. Maalesef alamıyorum. Bir de ayraca bakın. Şimdi buraya okuyalım. Iris diye okuyacağım bu arada kızın adını. Muhtemelen öyle okunuyor, emin değilim. Iris dedi Roman. Sen sevilmeye layıksın. Bu karanlıkta bile mutlu olmaya layıksın. Ayrıca merak ediyorsan söyleyeyim. Sen gitmemi istemediğin sürece hiçbir yere gitmeyeceğim. Hatta o zaman bile benimle pazarlık yapman gerekecek. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Acilen okumam gerekiyor bunu. Çok acil okumam gerekiyor hem de. Ölmek istiyorum ama tteokbokki de yemek istiyorum. Bu ana karakterimizin bir psikiyatrla veya terapist, hangisi emin değilim. Onunla geçen konuşmaları anlatıyor. Bozukluklar falan var içinde. Hani iyileştirici bir kitap olduğunu söyleyenler de var, hiç beğenmeyenler de var. Ben beğeneceğimi düşünüyorum çünkü bayılırım böyle kitaplara. Gerçekten bu yılki hedeflerimden biri daha fazla Kore edebiyatı okumak. Çünkü K-pop dinliyorum, K-drama izliyorum. Neden edebiyatına da aşina olmayayım, değil mi? Son Miras var. Bu Son Miras'ı da ben azıcık başladım. Bir yirmi sayfasını falan okudum. Fable vardı, biliyorsunuzdur, yine aynı yazardan. Fantastik bir seri. Bu kitap onun aynı evrende geçiyor. Karakterler falan tamamen farklı. Ama eğer onu okuduysanız bu evrene çok kolay adapte olabileceğinizi düşünüyorum. Şu anlık iyi ilerliyor bu kitap, bilmiyorum. Burada da ana karakterimizin on sekiz yaşında gelen bir mektup hayatını tamamen değiştiriyor. Ailesi öldüğü için halasında kalıyor ve işte amcasının mektubuyla oraya tekrar gitmesi gerekiyor. Ve kızın baba tarafı oluyor sanırım amcası dediğine göre. Onlar gerçekten böyle mafyatik bir şeyler. Aile sırlarını öğreniyor, ailede saygı kazanmaya çalışıyor. Hem gizem hem macera hem biraz fantastik gelecek gibi düşünmekteyim ama bilmiyorum. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Tamı tamına yirmi dokuz kitaptan bahsettim. Sizin aralarından en çok okumak istediğiniz kitap hangisi? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye. <laughs>